Herkese günaydın. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Salı ve her zaman olduğu gibi araştırma müdürümüz Serhan Yenigün'le beraberiz. Serhan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba Mustafa Bey, hoş bulduk. Sağ olun, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Geçen haftaki Suriye'deki rejim değişikliği ve bunun borsaya etkilerini geçen hafta bol bol konuştuk ama bu hafta sanki bu borsaya çok güçlü başlangıç yapmıştı bu gelişmeden sonra.
Evet.
Ama aynı gelişmeleri hissedemiyoruz gibi. Sanki biraz momentum eksilmesi falan.
Devamı gelmedi.
Evet. Ne dersiniz? Bu benzetmeyi uygun görüyor musunuz? Suriye etkisi azaldı mı yoksa benzer gelişmeleri görmeye devam edeceğiz mi?
Şimdi şöyle, haber etkisi bazen hesapsızca hareketlere sebep olabiliyor borsalarda ve geçen haftayı konuşursak pazartesi günü işte Suriye'nin yeniden yapılanmasında Türkiye'ye, Türk şirketlerine, çimento, inşaat vesaire bunlara çok büyük işler düşecek algısı tavan fiyatlardan işlemler görerek haftaya başlamalarına sebep oldu. Ama biz o günde hatta geçen hafta yaptığımız yayınlarda da şunları paylaşıyorduk. İşte çimento şirketlerinin mesela Şubat 2023'teki deprem nedeniyle zaten yüksek kapasitede çalıştıklarını, dolayısıyla da ekstra iş alabilecek, hacim yaratabilecek ekstra alanlarının sınırlı olduğunu, neredeyse tam kapasiteyle çalıştıklarını paylaşıyorduk. Fakat ürün fiyatlarında belki bir miktar yukarı yönlü hareket olur ama o da değerlemeleri çok fazla desteklemez. Dolayısıyla da abartılı bir fiyatlama vardı. Bu algıyla da aslında pazartesi günü çok sert yükselen 10.250, 10.300'e doğru yönelen ama sonrasında salı, çarşamba, perşembe 3 gün üst üste zayıf seyreden bir piyasa gördük. Cuma günü biraz tepki vardı. Fakat dün tekrar Borsa İstanbul'da 10.000'in altına da sarkarak hatta günü kapattığımız bir 10-11 gün sonra ilk kez 10.000 altında tekrar endeksin kapanış sergilediği bir gün yaşadık. Bugün biraz tepki arayışı, tekrar 10.000'in üstüne tutunma çabası var. İzlemek gerekiyor ama böyle bir momentum kaybı olduğunu söyleyebiliriz Borsa İstanbul'da. Tabii bunu da şunu eklemek gerekiyor. Bir aylık yaklaşık bir aylık, bir buçuk aylık bir periyotta 8500'lerden 10.000'in üstüne gelen bir borsamız var. Hani burada bir 100 puan, 200 puanlık gidiş gelişler, bu dalgalanmalar gayet makul.
Bahsettiğiniz gibi uzunca bir süre hep 8500'ün etrafında dolandık. Şimdi de 10.000 civarında böyle bir dolanma gözüküyor. 10.000 altı, 10.000'in üstü. Bu seyir devam edecek mi sizce? Yani 10.000 gene böyle bir dolaşma noktası mı olacak etrafında?
Evet, şimdi yani Ekim ayında 8500, 600, 700 oralarda uzun kaldı piyasa. O bir taban arayışıydı. Ama şimdi oradan 10.000'e gelen bu seyrin bir tavan arayışı, bir zirve arayışı olduğunu düşünmüyorum. Yani en fazla yukarı yönlü harekette bir soluklanma olabileceğini düşünüyorum. Ama işte yıl sonuna yaklaşıyor olmamız, o özellikle yurt dışında bu haftadan sonra yıl sonu tatilleri daha etkili olur. Biz Türkiye'de yılbaşı ya da yıl sonu sebebiyle 31 Aralık günü mesai bitimine kadar çalışıyoruz. Sadece ertesi gün bir gün tatil yapıyoruz ama Yurt dışında genelde bu işte yıl dönümünden bir hafta öncesi, bir hafta sonrası hep tatil dönemleri olur. O nedenle genelde böyle ayın 20'sinden sonra yurt dışı piyasaların daha sakin olduğu, tatil etkilerinin, rehavetinin daha yoğun olduğu bir dönem yaşanır. O nedenle de herhalde biz de bu süreci evet 10.000 civarında salınımlarla geçireceğiz gibi gözüküyor. Yani bu dönemde satın alınabilecek, borsayı tekrar yukarı ya da satılabilecek, aşağı yönlü etkileyebilecek haber akışları elbette oluşabilir. Mesela 26 Aralık'ta yılın bitimine çok kısa bir süre kala bizde Merkez Bankası toplantısı var ve son dönemin en belirsiz ya da en sürprizlere açık Merkez Bankası toplantısı. Çünkü faizler %50'ye yükseltildikten sonra uzun bir süredir orada tutuluyor ve Merkez Bankası ne zaman faiz indirimlerine başlayacak, hangi boyutta başlayacak önemli bir soru işareti. Bunlar bir hareket yaratabilir elbette ya da jeopolitik gelişmeler, yurt dışı etkiler. Ama hani şu anda piyasa kendi dinamikleri içerisinde kaldığı sürece 10.000 civarında bu salınımlar sürer diye düşünüyorum ben.
Faiz indirim ihtimalini ne kadar yüksek görüyorsunuz?
Faiz indirim ihtimalini çok yüksek görüyorum. Fakat özellikle yabancı yatırım bankaları ağırlıklı olarak 250 baz puanlık faiz indirimleri bekliyor. Ben biraz daha sınırlı olabileceğini düşünüyorum. 100-150 baz puanlık bir indirimle Merkez Bankası faiz indirim sürecine başlayabilir diye düşünüyorum. Ama her senaryoyu destekleyebilecek argümanlarımız var. Yani Merkez Bankası'nın faizi az indirmesi, çok indirmesi ya da hiç değiştirmemesi üzerine farklı tezler yazılabilir. Her biri için destekleyici sebepler var. Şimdi bu yayını çok uzatır, oralara çok girmeyelim ama ben artık bir 100-150 baz puanlık sınırlı bir indirimle diyelim ilk indirim sürecinin başlayabileceği döneme geldiğimize inanıyorum. Çünkü enflasyonda gevşeme devam edecek. Her ne kadar istenen hızda değilse de bir gevşeme eğilimi var. Bu devam edecek diye düşünüyoruz. Özellikle önümüzdeki Ocak ayından sonra bunu tekrar belirgin bir şekilde göreceğiz. Bu da bence Merkez Bankası'nın hareket alanını rahatlatıyor. Büyümenin biraz desteklenmesi adına da artık Türkiye'de faiz indirimlerinin başlaması gerekiyor. O nedenle de bence 26 Aralık toplantısında ilk faiz indirimini görürüz.
En azından sizin belirttiğiniz 100-150 baz puanlık indirim bile borsa için sanırım olumlu bir görünüm yaratacaktır. Ne dersiniz?
Evet, öyle düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü 250 baz puanlık indirimi çok benimseyerek fiyatlayan bir piyasa içerisinde olduğumuzu düşünmüyorum şu aşamada. Ama Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlamış olması bence algının değişmesi anlamında bir destek unsuru sağlar. Çünkü eğer Merkez Bankası Aralık toplantısıyla faiz indirirse bundan sonra Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta bir süre boyunca en azından faiz indirimleri devam eder algısı oluşur. Bu da ilk etapta bankaları destekler ama hani gayrimenkul yatırım ortaklıkları, işte beyaz eşya, otomotiv vesaire gibi dolaylı yoldan bu süreçten destek bulabilecek çok sayıda sektör var borsamızda. O yüzden borsa genelini destekler diye düşünüyorum.
Tabii bu arada uzun vadeli endeksle ilgili hedeflerde bir gelişme var mı? Bundan da kısaca bahsederseniz harika olacak.
Evet, orada yukarı revizyonlar görmeye başladık artık. Özellikle bankaların hedef fiyatlarında geçtiğimiz günlerde JP Morgan'dan çok belirgin yukarı yönlü revizyonlar gelmişti. Yine otomotiv sektörüyle ilgili ya da diğer perakende sektörü şirketleriyle ilgili yukarı yönlü fiyat revizyonları bu dönemde ağırlıklı olarak dikkat çekiyor, geliyor. Bugün sadece HSBC'nin Ford hariç olmak üzere Türk Traktör, Doğuş Otomotiv ve Tofaş'ın hedef fiyatlarında aşağı revizyonları vardı. Ama hani tabii ki aşağı ve yukarı yönlü revizyonlar birlikte her zaman gelecektir ama özellikle yani yukarı yönlü hedef fiyatlarda yukarı yönlü revizyonların daha ağırlıklı olduğu bir dönemdeyiz artık. Çünkü daha önce konuşmuştuk, 3. çeyrek finansalları zayıf bekleniyordu ama 4. çeyrek biraz daha soru işaretiydi ama orada da artık bir iyileşme senaryosu satın alınıyor, beklentilere yansıyor. Bir de bu dönemde artık 2025'e dair tahminler revize ediliyor ve gelecek döneme dair hedeflerde genelde yukarı revizyonlar görüyoruz. Bu da BIST 100 endeks hedefini yukarı çekiyor. 13.200 lira kadar gevşemişti. Son dönemde 13.500 lira yaklaştı. Ben önümüzdeki dönemde 14.000 lira doğru da hedef fiyatlarda yukarı revizyonların devam etmesini bekliyorum.
Tabii bu açıkladığımız hedef fiyatların bir yıllık perspektifte öngörüler olduğunu belirtmek isteriz. Çünkü bazı izleyicilerimizden bu yönde yorumlar geliyor.
Evet. Evet.
İsterseniz bundan da bahsedelim kısaca.
Tabii şimdi araştırma departmanları çalışmalarını, değerlemelerini 12 ay vadeli olarak, ağırlıklı olarak 12 ay vadeli hedef fiyatlar şeklinde paylaşır. Fakat bu 12 ay sonrasına bir noktasal tahmin değildir. Ya da 12. aya yani 31 Aralık günü için beklenen fiyat şeklinde bir tahmin değildir. Bunlar hedef fiyat verdiğimiz şirketlerin önümüzdeki 12 aylık dönem içerisinde, bu 3 ay sonra da olabilir, 6 ay sonra da olabilir, görebileceği, görmesinin makul olduğunu düşündüğümüz tahmini hedef fiyatlarımızdır. Dolayısıyla da hani genelde böyle 12 aylık, 12 ay vadeli hedef fiyatlar şeklinde konuşulur. Zaman ilerledikçe o 12 ay, 11 ay, 10 aya düşmez. Yine 12 aylık kalmaya devam eder.
Evet. İsterseniz biraz da CDS'lerden bahsedelim. Özellikle bankacılık sektörü için çok önemli görüyoruz.
Evet.
Ne dersiniz? CDS'lerde 250 baz puan civarında olan aşağı seyirli bir görünüm var. Bu konudaki beklentiniz nedir?
Evet, 250 baz puana doğru bir gevşeme yaşadık geçtiğimiz günlerde. Sonra bu hafta, yani dün itibariyle biraz yukarı bir hareket vardı. 251 baz puanla hafif yükseldi. Şimdi tekrar 249 baz puanda. Yani tam da böyle 250 baz puan civarında gelgitler oluyor şu dönemde ama uzun bir süre boyunca 260, 70, 80 o civarda kaldığı için buralar aslında son dönemde gördüğümüz en düşük seviyeler. Ve bu gevşemenin devamını da bekliyoruz. Kredi notlarımızın arttığı, gri listeden çıktığımız, Türkiye ile ilgili risk algısının olumlu yönde devam ettiği bir dönemde Türkiye risk priminin düşmesi kadar doğal bir durum yok tabii ki de. Yine mesela dün Credit Agricole TL'de uzun pozisyon önerdi. Yani lira dövize karşı, dolara, euroya karşı lira pozisyonu önerdi.
Dolar TL ile kur tahminleri de gelecek yıl sonu için 36 lira gibi oldukça düşük seviyeler. Yani biz de lirada bir reel değerlenme bekliyoruz ama yani 36 lira biraz iyimser, biraz iddialı bir hedef açıkçası. Biz biraz daha üstü olabilir diye düşünüyoruz. Ama işte bu tip tahminler risk priminin iyileşmesine, dolayısıyla CDS'lerin gevşemesine sebep oluyor. Bu da bankaları destekleyen ikinci parametreyi bize sunuyor. Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentileri ilk önemli parametre. CDS'lerde gevşemede bankaların kaynak maliyetlerini, özellikle yurt dışından sağladıkları kaynak maliyetlerini aşağıya çekebileceği için bu da olumlu bir etken ve devamını bekliyoruz.
Evet, tabii yurt dışında da Trump'ın başkanlık görevini devralması yaklaşırken aynı zamanda özellikle Avrupa ülkelerde siyasi gelişmeler dikkat çekmeye başladı.
Evet. Evet.
İsterseniz biraz da bunu değerlendirelim. Piyasalara etkisi nasıl olur? Hem Trump hem de Avrupa açısından bir bunu değerlendirelim.
Evet.
Ne dersiniz?
Şimdi Kasım ayında Donald Trump seçildikten hemen sonra aslında küresel siyasette önümüzdeki dönemin çok ciddi değişikliklere gebe olduğunu görüyorduk. Biz de paylaşıyorduk. Yani bu yorumları çok sık okuyoruz. Biz zaten siyaset analisti değiliz elbette. Ama işimizi ilgilendirdiği için yerli, yabancı, hatta sadece İngilizce değil farklı dillerde de birçok kaynağı açıkçası takip etmeye çalışıyoruz. Takip edebildiğimiz ölçüde. Burada şunu görüyoruz. Trump döneminde küresel çapta bir kere ticari ilişkilerde ciddi zorluklar, sıkıntılar olacak. Bunlar ülkelerin ekonomilerini etkileyecek. Bu ekonomilerdeki etkilenme durumu da aslında ülkelerdeki iç siyaseti de etkileyecek bir ölçüde ve bu nedenle de bu dönemde siyaset sahnesinden çekilen, çok yıllardır hani görevinde olduğu halde siyaset sahnesinden çekilen isimler göreceğiz. Şimdi mesela Fransa'da işte bütçe tartışmaları bahanesiyle bir iktidarda değişim ve erken seçime gidiş takvimi oluştu. En son dün Almanya'da Scholz hükümeti güven oyu alamadı. 23 Şubat'ta erken seçime gidecekler. Güney Kore belki biraz farklı dinamiklerle ama orada da biliyorsunuz devlet başkanı sıkı yönetimi ilan etti. O gün daha 24 saat geçmeden iptal edildi ve sonra görevinden azledildi. En son dün Kanada'da Kanada Maliye Bakanı, 9 yıldır bu görevi sürdüren Freeland isimli Maliye Bakanı görevinden istifa etti. Justin Trudeau orada dikkat çeken bir aktördü. Yani genç bir siyasetçi, beğenilen bir isimdi ama görev süresi döneminde zaman ilerledikçe onun da politikaları çok başarılı bulunmuyor. Trump döneminde çok ilişkiler hani iyi gitmeyecek gibi. En son Donald Trump Kanada için 51. eyalet ifadesini kullandı. Bu bir ülkeyi aslında küçük düşüren de bir ifade. Tabii ki Trump bunu bilinçli yapıyor. Trump döneminde Kanada ile Meksika ile ilgili izlenecek politikalar, gümrük vergilerinin artırılması gibi konular gündemde. Kanada'da da işte Maliye Bakanı ben bunlarla uğraşamam <laughs> diyerek açıkçası istifa etti gibi görünüyor. Yani küresel siyasette başka ülkelerde işte Suriye'de yaşananlar ayrı, Rusya-Ukrayna savaşı, orada olanlar olabilecek olanlar apayrı hikayeler. İspanya'dan, İtalya'dan da zaman zaman bu konular çerçevesinde bazı mesajlar geldiğini, söylemler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bütün bunlar önümüzdeki dönemde küresel siyasette, dünya siyasetinde bir takım değişiklikler olacağını gösteriyor. Bakalım Türkiye bundan faydalanabilen ülkeler arasında olabilir bu arada. Özellikle Çin ürünlerine ikame üretim yapabilme ihtimali vesaire sebebiyle.
Bunları izleyeceğiz, zaman içerisinde tekrar değerlendiririz.
Evet, tabii bir de ajandamızda Fed var. Aslında şunu da açıklarsanız izleyicilerimiz için çok faydalı olacak. Fed neden bu kadar çok önemli? Neden kararları, Fed'le ilgili gelişmeler tüm piyasalar tarafından yakından izleniyor? Bir de Türkiye'ye etkisi ne olabilir?
Evet. Şimdi Fed dediğimiz zaman tabii Amerika Merkez Bankası ve dolayısıyla da aslında doların değerini birinci elden etkileyen en önemli finansal organ ve dünyadaki toplam rezerv para tabanının %60'ı dolar, %30'u euro yaklaşık olarak, yani %90-95'i bu iki para biriminden oluşuyor. Dolayısıyla da doların değerini etkileyen her karar, ki işte Fed kararları doğrudan etkiliyor. Küresel çapta ekonomilerin seyri açısından önemli oluyor. Yani dünyada birçok şeyin fiyatı dolarla belirleniyor. İşte altın, petrol vesaire, emtia ürünleri. Borsalar açısından yine önemli. Dolar bazında da bakılıyor vesaire. O nedenle Fed'in aldığı kararlar, gelecek döneme dair verdiği mesajlar, diğer ülkelerin Fed kararları nedeniyle politikalarına verdikleri işte yeni yönler vesaire, bunlar hep önemli oluyor. Yarın da Fed toplantısı var. Aralık ayı toplantısı ve 25 baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. Fakat yarınki toplantının ardından önümüzdeki belki de 6 aya, Haziran ayına kadarki toplantılarda bir faiz indirimi beklenmiyor. En azından şu anki fiyatlamalarda bir indirim ya olur ya olmaz şeklinde bir fiyatlama olduğunu görüyoruz. Bu çok önemli çünkü bundan birkaç ay önce Fed'in Haziran sonuna kadar her toplantıda faiz indirmesi bekleniyordu. Şimdi yani 2025 yılının ilk yarısında ki 6 aylık dönemde 6 ayda 4 toplantısı var. Ocak, Mart, Mayıs ve Haziran'da hiçbirinde faiz indirmesi beklenmiyor. Şimdi dolayısıyla da ciddi bir paradigma değişikliği, doların değerini etkileyen bir faktör. Doların değerini dolar lehine etkileyen, dolayısıyla da dolar harici para birimleri aleyhine etkileyen, gelişmekte olan ülkelerin yine aleyhine aslında bir baskı unsuru olabilecek şekilde etkileyen bir faktör bu. Bu anlamda Fed'in yarın açıklayacağı karar, gelecek döneme dair vereceği mesajlar, Fed yöneticilerinin beklentileri, noktasal grafiklerle paylaşacakları beklentiler, bunların hepsi önemli olacak. Perşembe günkü canlı yayınımızda da bu detayları konuşuruz.
Evet, Serhan Bey çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten ekonomiyle ilgili, finans dünyası ile ilgili çok önemli noktalara değindiniz.
Teşekkür ederim.
İnşallah bu haftaki yayınımızda hem de haftaya olan yayınımızda bu gelişmeleri yaşamış ve değerlendirmiş olarak izleyicilerimize yön bulmaları konusunda destek olmaya devam edeceğiz. İzleyicilerimizin yayınlarımızı beğenmesini bekliyoruz. Burada anlatılanlar bir yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Herkes kendi risk algısı doğrultusunda kararlarını verecektir. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.